Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün kısa sürede çok fazla indirilen oyunu oynayacağım ve sizlere anlatacağım. Ben iki gündür oynuyorum. Nasıl oynanır, arkadaşlarımızla nasıl oynayabiliriz, oda nasıl açabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz hemen geçelim. Şimdi ben ismimi Dolfın yazdım. Yukarıda yazabiliyorsunuz. İsminizi istediğiniz zaman da değiştirebiliyorsunuz. Sonra oda kurmak istiyorsanız ve arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. Şurada host'un bir altında arkadaşlar. Şurada zaten üç tane şey var. Görüyorsunuzdur. E, fotoğraf var. Host, public, bir de private diye. İngilizcem çok iyi değil. Ok-, okunuşum da iyi değil. İşte onun altında create game var. Ona tıklayıp arkadaşlar buradan oda, istediğiniz odayı seçebiliyorsunuz. Sonra burada imposter var. Imposter katil demek. İşte üç tane var, iki tane var, bir tane var. Bir tane seçeceksiniz. ona kadar yolu var. Ee, en az dört kişi olmanız gerekiyor. iki tane imposterla en az yedi kişi, üç tane imposterla en az dokuz kişi olmanız gerekiyor. Sonra confirm, sağ altta confirm var. Buna tıklayıp odayı açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar şurada start var, görüyorsunuz ya. Start'ın altında odayı açtıktan sonra arkadaşlar şurada start var. Gördüğünüz gibi oyunu başlatabilme yeri. Onun altında kod var. Şu an gösteriyorum size. Kod J Y Q Y R Q. Bunu arkadaşınıza söylüyorsunuz ve arkadaşınız bunu nereye yazıyor? Bunu da göstereyim. Ben oyundan çıkıyorum video çektiğim için. Siz oyunda kalın. Arkadaşınız da şurada private var. Onun altında enter kod var. Enter koda o daha deminki kodu buraya yazacak. Yazdıktan sonra zaten direkt oyuna giriş yapıyorsunuz. Ama, e, şöyle şunu, e, dikkat edin arkadaşlar. E, Avrupa, Asya, buna di-, dikkat edin. Buna dikkat edin arkadaşlar. Aynı sunucuda olmadığınız sürece aynı odalara giremezsiniz. Şimdi Public var. Bu da online oyun. Find Game. İstediğiniz odaya girebiliyorsunuz. Mesela buraya girelim. on kişilik, e, ve üç imposterlı. Imposter katil, private. E, bu da şey, masum diyelim. Bakalım ne çıkacağız. Şimdi bize bunu söyleyeceğiz. Masumsak görev yapacağız. Yakalanmamaya çalışacağız. Masum çıktık. Among Us, hadi bakalım neler. Güzel bir oyuna benziyor. İki gündür beni memnun eden bir oyun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve Among Us serisinin devamını istiyorsanız tabii ki beğenmeyi unutmayalım. Şimdi tek gezmek biraz sakıncalı. İki kişi gezmek daha sakıncalı. Çünkü her-, kimin ne çıkacağı belli olmuyor. Cidden evdekilerle oynayınca çok zevkli bir hale dönüşebiliyor bu oyun. Benim peşimden gelmeyin. Üç kişi dolaşmak zaten en mantıklısı. Neden? Çünkü iki kişi mesela karşımdaki benim katil çıksa, beni öldürse ben gidiyorum. Direkt hayalet oluyorum, çıkıyorum. Ama üç kişi olsak, iki, üç kişi olsak arkadaşlar, biri beni öldürse diğeri gördüğü için direkt kazanıyoruz. Şimdi görev yapalım biraz, size görevlerden bahsedelim.
Görev yaparak ne işe yarıyor pek bilmiyorum ama üçünüzden biri katil olabilir. Mesela bu adam beni öldürdü. Diğeri de buna söylemesi lazım. Gördü çünkü. Ama diğeri de katil çıkabilir. Green. Aynen green, hadi green. Sun. Bakalım adam gidecek mi? Giderse sevinirim. Şu an eşit oldu ya. Gitmeyecek adam. Kimse gitmiyor arkadaşlar. Ben bu oyundan çıkacağım. Bir maç daha gireceğim. İnşallah imposter olurum. Imposter'ı da göstermek istiyorum size. Şuna girebiliyoruz mu? Girdik. Odalar falan zevkli. Burada bazen Türkler çıkıyor. Onlarla sohbet ediyoruz biz. Şuradan bilgisayara gelip üstümüzü değiştirebiliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Crewmate yine masumum. Biraz görev yapalım. Onları da göstereyim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu harita burada. E, ayarların tam altında. Buna bakabilirsiniz. Bu değişik bir mod. Yani map'ler üç tane map var zaten. Burada ışınlanabiliyoruz ama bazı görevler çalışmıyor. Nedense onu anlamadım. Şurada dot dot sönen bir şey var. Bakalım katil kim? Aa, burada biri ölmüş. Hemen raporluyoruz. Burada biri öldü ama kim olduğunu görmedim. Ölmüş abi adam. Buraya kim gitmişti? Bakın şu an benim burada yapmam gereken neydi? Hemen söyleyeyim size. O tarafa iki tane adam gitmişti. Biri zaten ölen, diğeri acaba kimdi? Onu hatırlamıyorum. Video çektiğim için kafa başka yerde. Onu e, hatırlamam lazım. Red diyorlar. Bence de red. Çünkü o red gibi geliyor aklıma. Ben red'e verdim oyumu. Bakalım doğru çıkacak mı? Böyle siz katilseniz arkadaşlar, impostersınız. Ee, başkasına suç atın. Mesela kim diye ortaya bir e, soru verin veya ilginç diye bir yazı yazın. Red'e üç kişi vermiş. Bakalım Rolly çıkacak mı katil? Imposter. iki aynen. Adam. Bak demek ki doğru hatırlamışım arkadaşlar. O gitti. Böyle böyle katilleri bulacağız. Görev yapacağız. Böyle bir oyun arkadaşlar kısacası. Bu oyunu bitirip sonra videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Buraya kadar izleyip dur bu adamdan biraz uzak duralım. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu adam da katil olabilir. Burada ne bileyim. Bunların ikisi de katil olmasın lan. Kimin ne çıkacağı hiç belli değil arkadaşlar. Yani biraz burada abi görev niye yapamıyoruz ya? Şu kırmızıyken görev yapılmıyor herhalde.
Şu Allah. Ha, biri şeye bastı. Şu ortada arkadaşlar toplandığımız yerde, ilk başladığı yerde oraya basıp oyunu durdurabiliyorsunuz yani şüphelendiyseniz. What diyor, neden? Is pink diyor. Ben kimin olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Kimin olduğunu bilmiyorsunuz. Sol altta skip vote var. Gördüğünüz üzere. Ben ona basacağım şu an. Bastım. Çünkü kim olduğunu bilmiyorum ki. Daha kimseyi görmedim. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Beraber oynamak isteyenler Instagram'dan yazsın bana. İşte arkadaşlar bu videoda da e, nasıl oynanır biraz bahsettim. İnşallah yararlı video çıkarmayı başarmışımdır sizlere. Güzel bilgilendirici video çıkmışsa ne mutlu bana. Ama oyunu, oyun bitince videoyu kapatacağım. Ben oyumu vermiştim. Bir pink kaldı. Pink e, oy vermedi çünkü büyük ihtimal kendisi imposter. Why demiş. Neden? Ghost falan yazmış. My ghost. Ama büyük ihtimal bence aynen gidecek bakalım. Goodbye yapacağız mı kendisine? Hop. Ya burası çok iyi. <laughs> Adam düşüyor ya. Aa, pink değilmiş. Arkadaşlar yanlış şey. Bir masumu öldürmüş gibi olduk. Yani masum giderse bizden bir kişi eksiliyor arkadaşlar. Ben hala hayattayım. Acaba kim ya? Ben şu Green'den şüpheleniyorum. Allah var ya, Allah. İsmi neydi acaba? Şu oklar sizi arkadaşlar. E, lan bu imposter çıkmasın. Oklar sizi göreve götürüyor. Gidelim bakalım. Öyle öyle görev yapacağız. Gidelim gidelim, görev neymiş bakalım. Ee, bu tarafa niye geçilmiyor? Burada da bir görev var. Yok, bu kapıyı açıyor. Bu görevi yapmam lazım. Diğer taraftan gideceğim büyük ihtimal. Abi bu adamdan şüpheleniyorum ben. Derken beni öldürdü abi. Bittik. Yenildik abi. Rolling Meredi Garkmış. White. O pink e, doğru söylemiş. Kendisi değilmiş. Neyse videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, cansınız, kralsınız. Bir sonraki videoda P U B G Mobile videosu olabilir. Görüşmek üzere.